İneklerle geçimimizi sağlıyoruz. İnekleri sağınca sütünden yağ, peynir, lor yapıyoruz, çiçel yapıyoruz. Onlarla kışlık hazırlığımızı yapıyoruz. Şimdi vazelin sürüyorum, yumuşak olsun diye inek sütünü güzel versin. Günde 2 defa sağıyorum. Bir sabah, bir akşam. Bu böyle koyun sağması gibi. Bu da böyle inek sağması. İlkbaharın verdiği zaman bayağı veriyor. 15 kilo veriyor. İşte sütleri azalıyor. Güze doğru geliyor ya. Biçin oluyor. Biçinde inekler biraz sütlerini azaltıyor, etine veriyor. Artık hayvanlar kendine gelişme çağına geliyor o zaman. Önceleri çok veriyordu. Mesela biz günde 200-250 kilo süt veriyoruz. Mandıraya. Mandıra kapıya geliyor ilkbaharın Mayıs'ta. Mayıs'tan Haziran'a kadar kapıya geliyor. Biz sağdığımızı hep mandıraya veriyoruz. Şimdi azalmış. Mesela bu 15 kilo süt veriyordu bu kovayla. Şimdi azalmış, 10 kilo anca olabilir.
Bu sütü götürüp makineye vuracağım. Kaymak çıkaracağım, çiçeği yapacağım. Şimdi makineyi sen ileri al. Buraya, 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 buraya. Evet. Şimdi sütü sağdım, getirdim. Makineye vuracağım. Makinede kaymak çıkacak. Ya kaymağı da elimizle karıştırıp yağ ediyoruz. Ondan sonra o sütünü de çiçel ediyoruz. Söbeyi yakıp üstüne koyuyoruz. Söbede o şey süt kaynıyor. Ondan çiçel yapıyoruz. İşte böyle sütü boşaltıyoruz. Böyle süt geliyor. Süt mesela arınıyor, yağı kaymak olarak geliyor. Sütü de ayrı süt geliyor. Hani yağı çıkıyor. O da çiçeğli oluyor. Mesela kaymak geldi. Bak. Bu kadar sütten yeni kaymak geldi işte.
Ekşi sütten sonra tatlı süt koyuyorum. Tatıyorum, bakayım tadı nasıldır. Tam kıvamda olduğundan maya atıyorum. Ondan sonra bu şüjüyü çekiyorum. Çiçel olana kadar şüjüyü çekiyorum. Mesela bu şüşü böyle çekiyorum. Biraz sonra meydana çiçel çıkacak, göstereceğim o zaman. Şimdi biraz şişi alayım. Ama ateş çok, insan yakıyor. Vallahi geberiyorum işte. Biraz azıcık çiçel alıyorum ama ateş fazla. Bekle, hemen olmak üzere. Vallahi bizim doğal halimiz böyle. Çok şey çekiyoruz, zahmet çekiyoruz. Keşke zahmetin şeyi de çıksa, inşallah olur. Tezek yetmese de odun koyuyoruz. Biraz da odun ısıtıyor iyice. Şişeyi çıkartıyoruz. Biraz sonra yere vereceğim. Bunu güzelce bir şey yapacağım. Hamur gibi doğra. Yapma. Vallahi. Evet. Ne kadar süt çıktı. 40 kiloda süt, ekşi ve tatlı. Çok süt çıkıyor yani, süt çıkıyor. Bir 3-4 kilo da çiçel çıkıyor. Böyle zahmet işler. Hep bizi görmüş, bilmiş. Biz de devam ediyoruz. Şimdi güzel topluyorum. Çekiyorsun. Evet, şimdi boş kova koyuyorum. Onu tekrar Evet. Vallahi yandım. Tam çiçeği olsun ama istediğim gibi olmadı. Vallahi istediğim gibi olmadı. Biraz sert oldu. Gene iyidir, bir şey etmez. Tuluğa koyup yeriz, ne var? Şimdi şeyin üstüne götüreceğim. Orada ağacın üstüne götüreceğim. Kurusun, toplarız. Tekrar ekşi suya koyuyoruz sabah erken. Böyle getiriyoruz. Aha. Ben öldüm. Vallahi öldüm. Burada kuruduğumuz zaman şey yapıyoruz. Süzgeye koyuyoruz tekrar. Eşimin süzü var. Kaç gün süzde kalıyor. Ondan sonra yıkayıp derin dondurucuya götürüyor, alıyoruz. Daha sonra tuluğa başlıyoruz. Basıyoruz yani. Bu kadar basit. Aha. Tel tel de olmuş da tam istediğim gibi olmamış.
Böyle birbirine ayırıyoruz, tuzlanıyoruz. Bir de lor yapıyoruz. Yağlı lor. Peynir de yapmışım burada. Yağlı peynir var. Onun da karışımı oluyor. Ya burada da yağlı peynirim var. Azdır ama işte. Bu da yağlı peynirimiz. Böyle saklıyoruz. Şuşu'da tuzlu şuşuya koyuyoruz. Tuzlu oldu mu bir sene de kalsa bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Böyle. Şimdi bunu kış mevsim için topluyoruz. Diyelim kışın kaç ay? 3-4 ay mal içeride kalıyor. Hatta 5 ay. Bilemezsen 6 ay. Ondan sonra götürüp basmada basma yapıyoruz. Şimdi dışarıya gidiyorum. Basma yapacağım. Allah, işimiz zor. Kış için bu işleri hep yapıyoruz. Aşağı gideyim. Şimdi buradan basma yapıyorum. Kışın tezek için.
Bunu ilk sonbaharda yapıyoruz. Ondan sonra yaza kadar basma duruyor. Yazdan sonra ilkbaharda çocuklar üstüne topluyoruz. O çocuklar baskı için basıyorlar. Ondan sonra kesiyoruz. Kurumak için kesiyoruz. Kaldırdığı zaman bir de zincir yapıyoruz. Zincir de o da kurumak için havada rüzgar vursun, güneş vursun. Sonra kule yapıyoruz. Bölümlü zaten alıyoruz. Bir ay, iki ay gidiyor o kule. Bitiyor. Ya bazen de çok gidiyor. Yani bir ayda bir kule bitiyor. Öyle kışın ortası tam şey kara kışta. Dağ başıdır. Şimdi görüyorsun dağın eteğindeyiz. Kışta hiç ısınma şeyi yok, şansımız yok. Sadece sobayla. Hele tezek yetmiyor, bir de kömür falan millette alıyoruz bazen. Bu zincirleri araba doldurur, kuleye doğru gidiyoruz. Orada da duvarları yapıyoruz. Şimdi herkes yapmaz yani. Bunun ustası da var. <laughs> Kala yapma ustası da var. Şey yapıyorum, duvar yapıyorum. Ondan sonra küçük tezekleri de içine koyuyoruz. Kırıkları, bilmem diğerleri tırmıkla topluyoruz. İçine koyuyoruz. Kış için kış hazırlığı yapıyoruz. O yerdeki tezekler de mi? Hadi. Bir de şansa rüzgar çıktı ya. Yani biraz kalak yapacaktım. Aha.
Düzgün yüzü dışarıya veriyoruz ki priket gibi olsun. Bu kalağı yaptığımızdan her bir kalağa bir tane şey bırakıyoruz, kapı bırakıyoruz. Kapıdan tezekleri alıp telislere, şeylere koyuyoruz. Kış şartları çok olduğu için dolduruyoruz bardağın, telis, her ne varsa eve doğru götürüyoruz işte. Balakaya götürüyor, balakada mesela 3-4 gün bir gelip götürüyoruz. Evet, küçükleri de koyuyoruz. Allah. Allah. Şimdi bu hayvan gübresini buraya attım. Ondan sonra künde yapacağım. Sıva yapıyoruz. Tipi girmesin. İçine kar girmesin. Yani düzgün halde dursun. Kuru kuru dursun. Bu da tezek oluyor. Daha güzel tezek oluyor bu. Hem çabuk kuruyor. Çiçel yap. Çiçel için yani soba yak daha güzel oluyor. Tezek şey gibi yakıyor. Odun gibi. Bu daha rahat. Kuruduğu zaman kaldırıyoruz, ters çeviriyoruz. Ondan sonra aynı kurutmak için. Kurudu mu aynı küle yapıyoruz. İçi dolduruyoruz. Dişi de düzgün şekilde yapıyoruz. Bu daha pratik. Yani nasıl pratik? Çabuk kuruyor. Bir gün yapıyorsun, yarın değil, o bir gün çeviriyorsun işte.